Deprem olayını anlayabilmek için insan hayatının dışına çıkmak ve hatta dünyaya milyonlarca yıl uzaktan bakmak gerekir. İnsanoğlu, dünyadaki bütün karaların haritasını çizmeyi başardıktan sonra dikkatini çeken bir şey oldu. Kıtaların şekilleri birbirine uyacak şekilde oyulmuş gibiydi. Buradan çıkarak Wegener'in iki yüz milyon yıl önceki karaların şeklini gösteren haritası ortaya çıktı. Bugün bu kıtaların eskiden bir bütün olduğunu gösteren birçok delil var. Toprağın uzak kıtalarda tuhaf şekilde benzerlik göstermesi, jeolojik yapısı ve fosillerdeki benzerlik gibi.
Kıtaları da kaydıran bir mekanizma, yer içinde bir mekanizma var. Bu mekanizma yer kabuğunun derinliklerinde, yetmiş kilometreden daha derin bölgelerde böyle <clears throat> daha yumuşak, katı kayalara nazaran daha yumuşak bir bölge var. O bölge üzerinde bu levha dediğimiz büyük kıta parçaları hareket ediyor. Bunları hareket ettiren de daha biraz aşağıda iki yüz elli kilometre derinlikle yaklaşık yedi yüz kilometre derinlik arasındaki bir bölgede yer içinde konveksiyon akımları dediğimiz bir hareketlilik var. Akım var. Yerin içinde o manto dediğimiz bölgede bazı yerler çok sıcak. Sıcak olan yerdeki ısınan maddeler, katı maddeler aslında böyle yukarı doğru çıkıyor, çıkar. Soğuk olan maddelerde o çıktığı için onun yerine aşağı iner. Böylece manto içerisinde şöyle bir hareketler olmakta. Bir taraftan çıkar, o bir taraftan aşağı iner. Böyle bir hücre içerisinde bir dolanım var, dolaşım. Bu dolaşım sıcaklık nedeniyle maddelerin bir yerden bir yere akıntısı gibi. İşte bu aşağıdaki büyük ölçüdeki akıntı üzerinde bulunan kabuğu birlikte sürüklemekte. Kıta kıta çarpışması dediğimiz bir büyük jeolojik olay nedeniyle Arap bloku, Arap blokunun üzerinde bulunduğu güneydeki daha büyük kıta Afrika kıtası, işte yaklaşık yirmi milyon yıl önce Kuzeye doğru hareketiyle gelip Anadolu bloku dediğimiz, Anadolu levhacı dediğimiz kıtaya çarpıyor. Önceden çarpmadan önce arada bir deniz var. Bir Tetis denizi dediğimiz. O deniz aradan kalkıyor. İki kara kütlesi birbirine böyle çarpıyor. Bu çarpışmanın bir nedeni olarak da, sonucu olarak da işte Kuzey Anadolu fayı oluşuyor. Aynı zamanda Doğu Anadolu fayı da oluşuyor. İki fay arasında Anadolu kütlesi batıya doğru hareket ediyor. Birisi aşağıdan böyle itince yukarıdan bir çatlak oluyor. Bir de doğudan var. İki kayma çizgisi, iki fay arasında blok batıya doğru kayıyor.